Bu adam gerçek bir dahi. Hiç plastik şişelerde yetiştirilen yeşil soğan gördünüz mü? Çok kolay ve fazla yer ya da sera gerektirmiyor. Ayrıca her 2 ya da 3 haftada bir hasat yapabilirsiniz. İşte nasıl yaptığı. Önce biraz küçük soğan alın ve üst kısımlarını düzeltin. Sonra 5 ya da 6 büyük plastik şişe alın ve alt çeyreğini kesin. Drenaj ve hava akışı için alt kısımda iki küçük delik açmak için bir havya kullanın. Şişeleri toprak veya nehir kumuyla doldurun ve soğanları dıştan içe doğru toprağa bastırın. Kumu nemlendirmek için sulayın. Şişeleri plastik kapaklarla kapatın. Sadece 48 saat içinde soğanların filizlendiğini göreceksiniz. Büyümeyi desteklemek için onları sulamaya devam edin. 5 gün içinde soğanlar tamamen büyümüş olacaktır. 18 gün sonra hasada başlayabilirsiniz. Soğanlara zarar vermeden alttan kesmek için makas kullanın. Yeniden büyüyecekler ve 6 ay boyunca birden fazla kez hasat yapmanıza izin verecekler. Yaratıcılığına bir üzerinden puan verin.